Güney Kıbrıs İsrail'den hava savunma sistemi aldı. Uzmanlara göre Barak MX S-300'e göre daha tehlikeli. Çünkü İsrail bölgede istihbarat toplayabilecek. Sistemin değeri yaklaşık 120 ila 150 milyon dolar civarında. Gelelim Barak MX'in özelliklerine. İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen hava savunma sistemi hem kara hem de deniz platformlarında kullanılabiliyor. Akıllı fırlatıcılarla donatılmış olması onu öne çıkarıyor. 150 kilometre menzile sahip. Ayrıca kısa, orta ve uzun menzilli füzeleri taşıyabiliyor. Radar sistemleri ise oldukça gelişmiş. Bünyesinde AESA teknolojili radarlar bulunuyor. Bu radarlar 360 derece kapsama sağlıyor ve düşük irtifa tehditlerini tespit edebiliyor. Hedeflerinde savaş uçakları, İHA'lar, seyir füzeleri ve taktik balistik füzeler olduğunu da belirtelim. Hatırlatmak gerekirse 1997'de Güney Kıbrıs Rum yönetimi Rusya'dan S-300 siparişi vermiş, Türkiye'nin yoğun diplomatik baskısı sonucu teslim alamamıştı.